Yanımda Rodinia'dan Tunç var. Tunç'um hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ulan adam dumanın içinden geliyor ya. Tunç seni vurayım mı?
Abi geçen yine operasyondayız, tamam mı?
Vurayım mı Tunç?
Şimdi arkama bir döndüm, 17 kişi abi. Hepsinin elinde bozuk abi. Yani üçünde taramalı var, hepsi bozuk, 14 bozuk var. Aldım eli zafiri, tamam mı? Şarjörü oğlum ta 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 ya, yok böyle bir şey. Dumana attım, hiçbiri beni göremiyor, tamam mı? Yine o
Ulan Tunç var ya, gözümden yaş geldi ya. Oğlum gülmekten oyun oynuyoruz senin yüzünden ya. Evet taklitçiler, yine bir <laughs> operasyon yapacağız yalnız.
bak bak bu silah bana. Bak görüyorsun değil mi? Bak yan çevirdim şimdi bak. Heh, şimdi bak şöyle işte. Burası bak, tam burası. Heh. Buraya mermi geldi abi.
Yalnız ha.
Sonra karşımda 14 bozuka 3 taramalı var, tamam mı? Abi ben de şey ne yaptım biliyor musun?
<laughs> Ne yaptın abi?
Aldım bu el tabancasını abi. Bak ne yaptım biliyor musun?
Evet abi.
Tak tak tak. Üçü de kafadan. Öyle bir dünya yani.
Ulan tam
Bizimkisi böyle bir dünya abi.
tam böyle kahve muhabbeti ya. <laughs> Ulan Arma 3'ü bizim gibi oynayan var mıdır acaba?
Neyse.
Çok merak ediyorum ya. Tunç'um, operasyona gidiyoruz kardeşim. <laughs>
Tamam.
Adam sırf havacıva ya. Oğlum sürünmene gerek yok lan.
Gereksiz yerde gereksiz gaza gelişler.
Aynen. <laughs> Geçen, geçen yine bir operasyona gidiyoruz falan.
Gidip öleceğiz.
<laughs> Bindim abi helikoptera, çektim direksiyonu şey. <laughs>
Direksiyon yalnız ha.